Selam. Bugün Schedule bir oyununu tekrardan oynuyoruz. Çünkü oyun fazla izlendi. Ve dedim ben bu oyunun hakkını yedim. Ve demosunu oynadım. Bu oyuna bu hak edilmez bir dedim. Ve şimdi tam halini oynuyoruz. Eray sağ olsun. Eray bu video sponsorumuz. Teşekkür ediyoruz Eray'a. Buradan selam olsun. Tam bu oyuna niye müzik yok ya? Bu oyunda müzik vardı. Müziği açalım. Evet, şimdi oyunun tam halinde bir mahallede değil, direkt karavanda uyanıyoruz. Şu kuş sesini şimdi çarpacağım. Oyunda karavanda başlıyoruz. Karavanın dört tane tekerleği var. Çok gerekli bir bilgi. Direksiyon var falan. Ve karavanda met var. Şey, işte bu mor ottan var işte. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu oyun niye donuyor ya? Karavanda otla beraber başlıyoruz. Otlar yetişiyorlar. Daha yavaş yavaş. Direkt burada uyanıyoruz. Oyunu açtığımız zaman burada uyanıyoruz. <clears throat> Bir tane saatimiz var. İki tane otumuz var. Çeşmemiz. Dolaplarımız. Ee, dola, e, rafımız. Paketleme şeyimiz. Station'ımız. İki tane de koltuğumuz. Evet. İstanbul elli bin T L'ye kiraya giden ev. Yetişin artık, toplayayım sizi ya. Para lazım bize. Need water. Suya ihtiyacı varmış. Tamam. doksan beş. Güzel. Buna da dökek. Tamam. Evet. Yetişti. Güzel. Şunu toplayalım. Tamam. Şimdi bunları paketleyelim. Paket bitti ya. Tamam. Şimdi bunu tap product. Heh. Tamam, bize ne var? O G Cash. Bu. Bunu otuz sekize kırk beş dolardan ben satışa sundum abi. Ya da elli dolar ya. Uyuşturucu içiyor herif. Aha. Adamın nasıl ihtiyacı varsa hemen mesaj attı. Yep. Ne zaman afternoon'da buluşalım kardeşim. Ah lan. Şşt kardeş. Aba kardeş. Kardeş seni döverim lan. Bir daha buralarda gezme lan. Tamam. Eşeğin oğlu. Nerede lan? Sanırım aşağıda. Ha. Hadi görüşürüz. Bay bay. Kapıyı örtelim de. Mütevazı olalım. Şu acaba otel müdürü hala burada mıdır? Tüh. Tamam geldim. Neredesin? Aha geldim abla. Kile. Sen misin lan Kile? Kile evet sensin. Güzel. Ay. Elim kaydı ya, özür dilerim. Arama lan birini.
Benden uyuşturucu alıyor, gitmiş polisi arıyor. Hasta avrat ya. Gel. Gel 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 gel. Seni ben şu arka bahçeye doğru. Heh, sen kal orada. Manzaran da var. Hadi görüşürüz. Yok, ben sana bir şey satmayacağım. Sen git. Shit. Bak. Hadi görüşürüz. Sen misin? Evet sensin Katie. Yes. Kaç tane istiyordun sen? İki tane. Tamam. Al sana iki tane. Done. Cheers. Güzel. Çok güzel. Afiyet, afiyet bal şeker olsun. Goodbye. Görüşürüz. Allah Allah Allah. Bu işlerde ölmek de var. Gömülmek de, hadi. Görüşürüz. Arabaya bak. Şu arabayı birazcık çizek ya. Ne oluyor lan? Gördünüz mü? Abla iyi misin? Ben atmadım. Ben yapmadım. Ben yapmadım değil mi abi? Abi. Abi bak hele. Abi şey diyeceğim. Abi şey, sigaran var mı? Benim de var. Hadi görüşürüz abi. Ablaya arkadaş olursun hadi. Bay bay. Aa polis. Kaç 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 kaç. Polis. Buradayım lan, buradayım. Alo. Fener mi görürler mi lan acaba? Neyse ya. Şimdi save risk, riske atmayalım. Şu ablaya bir şey demiyorsunuz, bana bir şey diyorsunuz. Olmuyor ama. Aa, Half-Life logosu. Aman. Kardeş. Kaybettik ya. Lanet olsun ya. Evet, yine bir şeyler imzalamışız. Polis şefimiz imzalamış. on iki adalar gitmiş. Batum'la Kerkük gitmiş. Musul da gitmiş. E ben ne yapacağım? Neyse. Bu videoya yirmi beş like gelirse videonun devamı gelecek. İkinci bölüm olarak. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.